De. De. Çocukken bu ters bacaklı yaratık rüyalarıma girerdi. Dabbe filmini çekenlere sesleniyorum. Şunu filme ekleyin. Bir tane izleyebilen baba yiğit olursa YouTube'a bırakırım.
It's a man who can slap but can also stroke.
Yemin olsun dünyanın en korkunç filmi olur. Düşünsen karanlıkta böyle karşına ters bacaklı bu çıkıyor böyle.
Benim kimseden korkum yok.
Benim korkum yok kimseden.
Bugün uzak diyar destanları, daha doğrusu namı değer çarpık bacak siken kovboy. Kemerlerinizi bağlayın ve maceraya hazır olun. Şu oyunun müziği hem korkutuyor hem huzur veriyor. Hayatımda böyle müzik görmedim ya. Müzik göremezsin zaten duyan. Ya cidden korkutuyor ve huzur veriyor. Var mı böyle başka bildiğiniz müzik?
Evet, var.
Kalite değiştirme. Çok soru geliyor. Abi yeni bilgisayar topladım. Uzak diyar destanlarını kaldırır mı?
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu amına koyayım?
Kalite teca...
Kalite tecavüz.
Oo. Şimdi burada adam gibi adamlar kuvveti arttırır. Karılar ne yapar? Büyü gücünü arttırır. Bugün biz karı olmayacağız. Adam olacağız. Hatta ve hatta aşağı iki yüz kilo gelen adamlar bu oyunda
Büyük taşak enerjisi. Bendeki büyük taşak enerjisi.
diğer güçlerden kısıp kuvvete verir. Bak bunu her yerde bu sır verilmez. Veriyorum, beni pişman etmeyin. İsmini de Pala koyacağım. Oo.
Oo.
Ananı tik.
Ananın
R T X on, R T X off. İşte oyunun kalitesini görüyorsunuz. What the hell is going on? Neredeyim ben? Şu odanın tasarımına bir bakın. Oh, geldi gene şu dayı ya. Bu dayı çok kafa ütülüyor şimdi.
Lavuğa bak ya. Sardı bizi aga ya.
Bir tane portal var. O portala girmek için güçleniyoruz. O portaldan dünyaya ışınlanıyoruz. Oyunun mantığı bu şekilde. Zaten bunu biliyorduk biz. Şu yürüme seslerine bak be. Minecraft'ın seslerinden daha iyi bence. What the fuck? Vay be, vay be. Dur bir etrafa. Da! Da!
Bu karakteri kim tasarladı ya? Ya biraz az korkunç tasarla da şu oyunu oynayalım. beş saniyeden fazla bakınca sese bak, domuz gibi. Kuyuk pışık. Geber amına kodumun sünepesi.
Uçtan amına kodumun sürapesi. Uçtan!
Aa, burada bir sandık buldum. Altı. Usta bana iyi bir kılıç. Eyvallah eyvallah. De, de. Düşünsene abi, mağaranın kapısı var böyle. Bir giriyorsun, içeride çarpık bacaklı yaratık. Bak seslere bak. Şu çizimleri hiçbir insan çizemez. Bak samimi söylüyorum, bunu cehennemden biri tarafından çizilmiş. Aa. Bu adam bir de cam basıyor. Ee, bak bu da kızgın hali. Daha da sinirli. Ağzına bak hele, ağzı yok ya. Bu benim ağzımız. Oğlum bu beni öldürdü ya. Bu beni öldürdü ya. Ağzımıza sıçtı bu. Tedavi olsam. Aa!
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Abi bütün kariyer sıfırlanıyor ölünce. Böyle işin anasını avradını. Ya şu dayı gene kafamızı ütüleyecek ya. Bak şimdi sese bak. Çocukken bu ses beni çok acıktırıyordu ya. Yemin ediyorum elma en sevmediğim meyvelerden. Canım elma çek. Aklımı ısırıyor sanki. Şimdi nane yemedin mi sen kavat adam? Hı, can bas öyle, can bas. At aşağı, anayın gözlerini uyarırım ha. Abi yıllarca bak yüz yıl şöyle şu ekranı izleyebilirim ya. Hiçbir şey yapmadan. Bir huzur veriyor. Size vermiyor mu?
Hayır.
Çok iyi abi, çok iyi. Bu oyunun bence bilgisayar e, daha büyük bir oyunu yapılması gerekiyordu.
Bu arada Steam'de oyunu varmış. Eğer isterseniz bunun videosunu çekebiliriz.
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Aslında oyunu bitirmek için yirmi mağara yapmamız gerekiyor. yirmi mağaradan sonra oyunu bitirebiliyorsunuz. Seri seri mağara bitireceğim ben. Beraber oyunun sonunu görmek istiyorum sizle. Bir de oyuna uyuma mekaniği getirmişler yani. Ne gerek amına. Bak bir de uyuyorum, burada rüya müya görüyorduk. Bak.
Binlerce gezegen arasında sadece gardiyana sordum, daha dönen olmadı. Sen gittin gideli, güneşim hiç doğmadı. Yar. Öyle bir kişiliğim var ki bir yandan o şarkıyı aşırı sevip bir yandan da şu şarkıyı dinliyorum.
Bullets make it spread, make it dead, cut your head. Pull up ice.
Bak bir de bu vardı. Bak sese bak. Ayaklar da sürekli kımıldıyor böyle. What the? Oğlum bir yemek yiyeyim. Hoş geldin. Sonuna hazırlan. Yemek yemedim. No. Abi canım seksen ya. Ama haksızlık. Vallahi keserdim ben bunu ya. Game over olmam herhalde. Dur bak. Game over demezsin. Videoyu beğen ve bir sonraki oyun hangisi olsun yorumlarda belirt.